Merhaba yarışseverler. Bugün gündüz Bursa'da ve akşam İstanbul yarışları vardı. Bugün için tahmin vermedim. Özellikle şeyden çok özelden mesaj atanlar oldu. İşte katıl üyesiyim ben, bize işte tahmin yok mu bugün diye. Daha önceden de belirttiğim gibi salı, perşembe ve cumartesi, pazar günleri katıl özel tahmin veriyorum. Onun haricinde diğer günlerde vermiyorum. Yani şöyle verirsem de açıklama olarak tahmin veriyorum. Onun için sormanıza gerek yok. Bu böyle bilinsin yani bundan sonra. Diğer bir günlerde değişiklik olacaksa bir işim olur, bir hastalık olur, bir şey olur. Belirttiğim salı, perşembe ve cumartesi pazar günlerinden bir tanesinde eğer tahmin veremezsem katıl özel, onu başka bir güne kaydırıyorum. Zaten onu da önceden belirtiyorum, yani ilan ediyorum sizlere. Onun için lütfen özelden hani mesaj atmanıza gerek yok. Bunu da böyle bilin. Hazır dedim çekmişken sürekli sorduğun için İstanbul'da bir altılı söyleyeceğim. Fakat yorum yapmayacağım. Hani şu şöyle oldu, bu böyle oldu diye. Direkt tuttuğum atları söyleyip numaralarıyla geçeceğim. Çünkü yüklemesi de uzun sürüyor. Hani kısa sürsün hemen bir an önce bitsin diye isteyen değerlendirebilir. İlk ayakta tuttuğum isimler 7 numaralı Sakal Aydın, 9 numaralı Ulubatur ve 5 numaralı Karaçelik. İkinci ayakta ise tuttuğum isimler 2 numaralı Uzuncuk Çiçeği, 4 numaralı Sarıdüz, 8 numaralı Turbonun Gülü ve 12 numaralı Kamakaya. Altıgen 3. yanda 3 numaralı Good Ranger tek tutuyorum. 4. ayakta 1 numaralı Şeker Hanım, 5 numaralı Angel of Death ve 6 numaralı Artistman. 5. ayakta 1 numaralı Wind, 2 numaralı Different, 3 numaralı Freight ayrımsız tutuyorum. Daha sonra geniş oynayanlar, yeri olanlar 4 numaralı Gypsy Girl ve 5 numaralı Beyond Expectation'ı yazsınlar. Son ayakta da önereceğim isimler 2, 3, 4, 6, 7, 8, 11 ve 13 nolu safkanlar olacak. Hepinize bol şanslar diliyorum. Yarın Ankara'da veya akşam İzmir'de görüşeceğiz.